Merhabalar arkadaşlar. Çekiliş yapmak Çekiliş yapmıştık. Benim dünyam kazandı arkadaşlar. Şimdi ona hediyesini vereceğim arkadaşlar. Şimdi gideceğim arkadaşlar onun yanına. P K X'ye girelim şimdi. Dijital kedi Dijital kedi kazanmıştı arkadaşlar. Şimdi takdim edeceğim arkadaşlar. Tabi oyuna girebilirsek. Ay ses çok fazla arkadaşlar, pardon, kusura bakmayın. Şimdi yanına ışınlanacağız. Haber verdim arkadaşlar ben ona. İşte yani şu an oyunda haber verdiğim için. Zaten arkadaşız onunla. Bakın arkadaşlar, ziyaret et. Ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gelmiş. Selam. Sana bir hediyem var diyelim arkadaşlar. Şimdi sana bir hediyem var. Takas atalım arkadaşlar. Dijital kedimizi verelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kaçıncı seviye derken acaba? Neyse arkadaşlar. Bir vereyim. Bir daha değerlidir. Herhangi. Herhangi. Oha. O da bana hediye verdi. Arkadaşlar ben... Ay yanlışlıkla emoji attım. Pardon. Evet arkadaşlar. Şimdi verir vermez. Bir de arkadaşlar videonun da diyelim. Videoda olduğumuzu anlasın, izler videomuzu. <gasps> Eşek verdi arkadaşlar. Dijital kediye karşı. Oha! Ben Arkadaşlar burada bir tane daha kedi var. Benim takipçim mi acaba?
Ne oldu? Sorun ne? Sorun, sorun ne? Neyse arkadaşlar, şimdi takipçimle dans ediyoruz. Önümüzden şu kız bir çıksın. İnşallah anlar. Gel. Benim dünyam. Şurada duralım. Önümüzde kız var. Gel gel beni takip etsin. Kız gelmesin. Ya kız. Takipçimle takılmaya çalışıyorum. Takılamıyorum. Evet arkadaşlar. Takipçime hediyesini verdim. Gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyorum hatta. Hatta söyleyeyim mi teşekkür ettiğimi? Muhteşem. Teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar şuradaki kız kim ya? Büyüteyim bari. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hatta dur. Şimdi Şimdi sen televizyon izleme. Televizyon İzlemek. Televizyon mu? Tele Televizyon. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.